Bilecik Pazaryeri 112 ada 240 parsel Gün Yurdu köyünde 6200 metrekare 230 tane ceviz ağacı mevcut. Arazimiz bu şekilde. Resmi kadastro yoluna cephe, elektriği mevcut. İçerisinde havuzu bulunan, böyle çevresi bu şekilde. Etrafı telle çevrili. Pazaryeri ilçesi tam karşıda. Dereköy Barajı şurada. Köy burası zaten, dibi hemen burası. Çevresi bu şekilde.